Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ranch Simulator'da farklı bir şey yapacağız. Hani normalde bu yok ama biz kendimiz yapıyoruz bunu. Yapma sebebimiz tavukları salmak istiyorum. Saldığımda biri şu taraflara işte, biri şu taraflara, biri şu taraflara gidiyor. Bunların önünü açmak için de şöyle bir şey düşündüm ben. Şimdi şu alanı, yani şu kapı açıldı ya. Kapı açıldığı yerden şöyle bir alan koyacağım. Şu şekilde mesela diyelim. Kapıdan çıkabilsin tabi tavuk. Şunu alalım. Bu şekilde etrafını kapatacağım. Biliyorsunuz 3 kat tahta koyduğunuzda galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İçinden tavuk çıkamıyordu. Biz de bu şekilde şuradan etrafını çit öreceğiz. Tavukları dışarı salmayacağız. Güzel bir şey gibi geliyor aklıma fikir. Bakalım denemeden ne olduğunu bilemeyiz. Şöyle koysak tam denk gelmesi lazım. Evet, tam denk geliyor. Ha, bunları arabayla taşımak daha mantıklı olacak. Hem bizim marketten gelen yolumuzu ormandan kullanıyoruz ya, normal yol kullanmıyoruz. Orayı temizlememiz lazım bizim. Buradan hızlı bir şekilde koyabiliyor muyum buna? Valla varla yok arasında ha. Koyuluyor mu koyulmuyor mu lan? Bununla uğraşacağım da oho, ben taşırım bunları. Önce bir sıra yapalım bir. Mantığını kavrayalım. Ondan sonra devamını ben kendim şuraya şöyle koyalım. Tavuk çitinin etrafını çevirdiğim zaman içeri bir 10 tane horoz atayım. Belki tavuk attık mı bütün yumurtalar dolu çıkar. <laughs> Horoza çalışmaz bu sefer keserim onları. Şöyle yine bir tane daha atalım. Tamam. Bir tane avaç da vardı. Demiş. Diğer araç dolu ya. Boş olsa iyiydi aslında. Boşaltasım var bir yandan da, ne yalan söyleyeyim. Böyle tek tek taşımayla olmaz bu iş. Şöyle bir şey yapalım. Bunun biz nasıl ihtiyacımız olacak bu araca. Şöyle dur bir. Ha, ineğin kafası çıktı oradan. Tamam. Oha. Baka bak. Buradan çıkamıyoruz. Bak şimdi. Çıkamıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle şöyle yapıp bir daha bir güzel bir kayalım bunları be.
Yine de lazım olur. Dengesiz satsak pis gözükecek. İçimiz böyle düzenli düzenli olsun. Düzeni bozduk bile. Yamuk yumuk koymaya başladık. Domuzlar su muh muh deyip bunu ağzınıza vururum boku bak. Kabesleniyor da ince espri. Dur önce şu ağacı bir. Burada fazlalık bu. Kardeşim alacağım, sen sakin ol o kadar. Ya o kadar heyecanlı olma, ben seni temizleyeceğim orada, merak etme sen hiç. Bana değiyor, karnıma değiyor, karnıma. Karnıma değdiği için alamadım odunu. Hızlı bir şekilde dolduralım. Şunu da keselim. Biraz fazla oduna ihtiyacımız olacak. En az bir 10 tane ağaç keseriz herhalde. Her ağaçtan 5'er parça çıksa 50 parça. Yetmeyebilir gene. Bu ağacı da alalım mı buradan biz? Ahırımızın etrafı temiz olsun. Daha iki parça var lan ama ağaçtan uzun. Ha. Bunları bırakıp gelelim o zaman, bir etrafını çevirelim bir. Yaylım tavuğu her zaman daha iyi olur bizim sistemde ama şu an bunun sisteminde ne olur bilmiyorum onu. Oyun sistemi farklı olabilir tabi. Bizim düşüncemiz başka bir şey. Biz gerçek hayat düşünüyoruz. Belki gerçek hayatta uygunlamıştır, uyarlamışlardır. Yüklerimizi koyduk. Tamam. Şöyle devam edelim bir. İlk sıra çok önemli biliyorsunuz. İlk sıra güzel yaptıktan sonra gerisi kebap gibi gelir. Alsana en üstteki odun işte. En üsttekini almıyor. Düz mü oluyor bu? Düz düz evet. Laf yetiştirmiyorum kendimize. Gayet düz yapıyoruz. Bir yamuk olmuş olabilir. Hafiften. Civciv şeyin içine alsam onu düşünüyorum da civcivi alalım ya. Civcivi de sallarız dışarıya.
Göremiyoruz ki anasını satayım. Ha. Civciv tarafını kapatma zamanı. Niye alamıyoruz acaba? Her şeyi aldık, onu alamadık. Bunu şuna bir tane daha koysak mı ki? Böyle getirsek. Böyle şuradan, evet oluyor öyle. Yeter bu kadar. Fazla da alanı daraltmak istemiyorum. 10 kaldı. 5-6 odun. Bunun daha bir de etrafını çevirdiğimiz zaman var ya, üf. Daha civciv çıkarmanın taktiğini göstereceğim size ben. Yumurta kontrolü falan hiç gerek yok, emin olun. Yumurta kontrolü gereksiz bir şey. Bunu almıyor. Niye almadın hiç anlamadım ben onu. Bakta mı kaldın yoksa sen? Bakta kalmış. Ciddiyim, bakta kalmış bu. Yapamıyoruz ki. Nasıl alacağız onu şimdi? Ya hayret bir şey ya. Böyle bir şey yok ya. Ciddi ciddi alamıyoruz ha. Bug'da kaldı o. Neyse gidip geliş yolumuzu temizleyelim biraz daha. Şuradan geleceğiz büyük ihtimalle. Dur, çok saçmaladık. Şunu keselim önce. Nedir lan? Şunu keselim be. Ne olduğunu attık mı biz? Ben onu alalım. Ne sıkışmayacak şimdi. Bu sıkı kadar. Dengeyi bir düzeltseydik çok güzel olacaktı aslında. Niye o da saçma oldu bu ya? Ya odun kardeş gel. Şunu ağzıma. Bunun ne bok arıyorsa orada o adam. O odun düzelmiyor abi bir türlü. Sen de gel. Sen de.
Belki üstüne bir şey atarsak düzelir diye düşünüyorum ama yanına hiç sanmıyorum. Bir yolun ortasında sanki. İndirelim şunu bir. Tek sinirim bozan oldu. Normalde 6 sıra aldırabiliyorum bu odunlara ben. Sabahleyin ben niye ışık yakıyorum? Şu arabanın ışığı değil mi hepsi? İnmelik şu arabada. Son 3 tane almış. Şunları da sığdıralım. Bunu bir daha yapalım ama ne olacak şimdi? Bir sonrakine şuradan 4-5 ağaç alacağız. Şu karşı yolun gelişini direkt buraya sokmamız lazım. Buraya git dolan gel vesaire vesaire. Uzun iş onlar abi. Biz Türk insanıyız abi. Kısa yol bulmamız lazım bizim. Şu düzene bak. Kim odun yoksa yerde var mıydı o? Varmış. Bunları da almış olalım. Bir daha var şurada, onu da alacağız. Tamam. Onu kapatıp açabiliyoruz. Çok güzel. Hafif kıpırtalım, tamam. Yemi artık toplayacağız. Yapacak hiçbir şey yok ona. Şunu bir daha koysam. Tamam. Yolu ayarladık. Böyle koyalım bir tane. Arabayı çalıştırmamız lazım.
Birazcık içe meyilli. Tabi olmuyor. Yola çıkıyor. Evet. Boku yedik. Buradan dışarıya koymuyor abi. Sınıra koymamız lazım. Sınır öyle oluyor. O zaman şunu sınıra şöyle uyarlayalım bunu da. Uyarlayalım. Tamam. Bak işte. Lan abi daha yeni oldu. Niye şimdi olmuyorsun sen? Az önce olan şey şimdi olmuyor. Saçmalığa bakar mısınız? Şuraya geçmiyor. Sebebi ne acaba? Şundan dolayı mı ki? Biraz daha kısa tutalım biz de abi. Tamam böyle tutacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Mecburiyetten. Sığmıyorsa sığdırmaya çalışacağız abi. Biraz yamuk oluyor gibi ama yapacak hiçbir şeyimiz yok. Biraz şöyle çıkaralım. Girişte adi. Şimdi kömürsün kapısı açılmaz buradan da diye düşünüyorum. Yamuk yapacağız biraz. Bak şimdi. Gördün. Şuradan bozacağız birazcık. Sen şimdi sen dur, dur şöyle be. Hah.
Tamam. Tamam. Şu kapı açıldığında hafif bir kıvrım da yapalım. Bayağı temizledik. Güzel yaptık. Güzel güzel güzel. Şimdi toparlayalım bu yamukluğu. Arabayı ileri al. Biraz yoracak ama değecek diye düşünüyorum. Kabul etmiyor bunu bu sefer de. Kümesin girişini kabul etsin de. Bunu kabul ediyor. Buraya geçemiyoruz abi şurayı. Ne var burada? Hiçbir şey de yok. Buradan kabul ediyor. Ya seninle mi uğraşacağız lan biz lan? Yapacak bir şey yok abi. Onunla uğraşsak sabaha buluruz biz. Öteki gideriz diye. Hı. Türk insanı biz de öyle girdi çıktı yaparak çözeceğiz işimizi. Evet, şimdi bu olmuyor. Selamun aleyküm. Her oluyor. Geriye mi olmuyor şimdi? Ne oluyor lan? Yatıp kalkalım mı? Yoksa böyle olmayacak bu iş. Tabi uyumuyor. 8'den önce uyumuyor onu da belirtir. Burada biz bunu keselim. Bitirince devam ederim abi. Evet, şimdi çiftliğimizin, daha doğrusu tavuk çiftliğimizin, tavuk çitimizin mi diyelim bilmiyorum ne diyeceğimi. Bitirdim sonunda bunu. Buradan gördüğünüz gibi buradan böyle geliyor. Bu tavukları yenebiliyor. Buradan böyle. Bu arası kabul etmedi. Buraya biraz girinti çıktı. Burası civcivlerin yatağı.
Burayı ahırla bağladım. Aşağıya kapatmak istemedim şurayı. Kapatsam bir şey değişmeyecekti. Burayı böyle bağladığım için daha bir güzel oldu diye düşünüyorum. Şu an 20-40 tavuk, 10 tane şu alıyor, 50 tane tavuk alabiliyoruz. Artık tavuklu açabiliriz. Sadece yumurtayı dışarı tutmak zorunda kalacağız. Oh, yumurtalara bakar mısın? Ya babam benim be. 10'ar tane yumurta var. Maşallah. Maşallah. Yemi dolduralım. Tamam. Biraz su, yem sıkıntıları yok. Oradan geçebiliyorlar. Tam istediğim gibi olmuş. İçeri boşalttık ara içeride pisliklerini temizleyeceğiz bunları. Oh, pislik sıç atıyorlar. Ayıp bir şey. Bir tane horozum var. Bir siyah bir beyaz. Atladıkları tavuk. Beyaz siyah atlarsa siyah beyaz. Siyah sarı atlarsa sarı siyah. Beyaz sarı atlarsa sarı beyaz. Tuhaf tuhaf civciv çıkaracağız artık. Sistemimiz bu şekilde. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sistemimizde inek falan sağarız herhalde. İnek alırız. İneğimiz var mıydı? Var olması lazım ineğimiz. Bir tane inek olur. İnek sağmaya başlarız abi. Paranın olduğu her yerde biz varız. Bunu da tavuk dolduracağım. Bunu da dolduracağım. Şunlar civciv olduğu için bunu tavuk doldurmayacağız. Yani 40 tane tavuk yapacağız. 40 tavuğun tavuk kafayı yedi. Hah, 40 tavuğun 5 tavuğu bir horoz olsa anca yeter mi ki lan? 10 tavuğa bir horoz kalkalım. 35 tavuk 5 horoz tutarız. Olayı da bitiririz abi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.